Değerli basın mensupları, bu operasyon bul, yok et, çekil operasyonu asla değildir. Bildiğiniz üzere doksanlı yıllardaki Kuzey Irak operasyonlarımız bul, yok et, çekil operasyonlarıydı. Bu son operasyonlarımız temizle, yerleş operasyonudur. Dikkat ederseniz bilhassa son üç yıldır bu taktik ve strateji istikametinde sınır ötesi harekatlar düzenlenmektedir. Allah izin verirse bu harekat ile temizlenen yerlere sınırlarımızın güvenliği için yeni üsler kurulmalıdır. Yani Türkiye hiçbir şekilde bölgede bir terör yapılanmasının, terör devletinin kurulmasına bugüne kadar müsaade etmemiştir. Bundan sonra da müsaade etmeyecektir. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, bu operasyonlarda Mehmetçiğimizin terörle başarılı bir şekilde mücadele ettikçe bu operasyonların nasıl ses getirdiğini, dağda canı yanan eşkıya gibi içimizdeki hangi eşkıyaların canının yanacağını da hep birlikte göreceğiz. Şu anda bu terör örgütünün uzantılarının Kuzey Irak'ta patronları olan sözde P K K'lı üst düzey yöneticileri zor durumdadır. Hiçbir siyasi parti, Milli bir mesele olan harekata karşı çıkmamalıdır ve çıkamaz. Mehmetçik vurdukça feryat edenlerin siyasi parti olmadığı herkes tarafından bir kez daha anlaşılacak ve tescil edilecektir. Çünkü terör örgütünün siyasi uzantılarının iradeleri bugünlerde Mehmetçiğimizin başlarına bomba yağdırdığı dağdaki eşkıya takımının elindedir. Şu anda şehir şehir dolaşıp provokasyon peşinde koşan terör örgütünün siyasi uzantıları her zamanki gibi bu operasyonu da gündemlerine alacaklardır. Yürüyüş, kitlesel eylem, sosyal medya dezenformasyonları, kışkırtma dahil her yolu deneyeceklerdir. Gerçeklerin çarpıtılmasına izin veremeyiz. H D P yürüyüşü neden yapılmaktadır? Yürüyüşe gerekçe olarak gösterilen iki milletvekilinin milletvekillikleri neden düşmüştür? Yürüyüş bir provokasyon ve bu provokasyondan bir mağduriyet üretme gayretinden başka bir şey değildir. Ortada esasen bir mağdur filan yoktur. Ortada, ortada haklı bir mahkeme kararı ve bu kararın neticesi hukukun gereği olarak yerine getirilen bir uygulama vardır. Gerçek mağdur terör örgütünün ölümüne sebep olduğu kırk bin civarındaki insandır, vatandaşımızdır. Mağdur teröre on binlerce insanını bir buçuk trilyon dolar feda eden Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu bir demokrasi yürüyüşü değildir ve olamaz. P K K'ya, teröre, on beş yaşındaki Eren Bülbül'ün, Aybüke öğretmenin, binlerce şehidimizin katillerine saygı yürüyüşünden başka bir şey değildir. Bu yürüyüş bile tek başına suça, suçluya, teröre kurumsal desteğin bir delilidir. İhanet ve cinayet kelimelerinin yerine ne koyarsanız koyun, hiçbir şey yaşananların ihanet ve cinayet olduğu gerçeğini değiştiremez. Bunların asıl dertleri ve korkuları bu operasyonlardır. Kahraman ordumuzun verdiği mücadeleyi yakından izlerken eşkıyanın siyasi uzantılarının yürüyüşleri sırasında verdiği beyanlarını ve paniklerini de yakından izlemeye devam edeceğiz.
Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, Rabbim askerlerimizin ayağına taş değdirmesin. Anlaşılan o ki yakın bir zamanda Kandil başta olmak üzere Irak'taki P K K Y P G teröristlerinin kökü inşallah kazınacaktır. Darısı Suriye'deki eşkıyaların başına. İnşallah daha fazla vakit geçmeden sıra onlara da gelmiştir ve gelmeye devam edecektir. Çünkü bugünlerde A B D ve Fransa'nın inisiyatifiyle Fırat'ın doğusunda ve daha güneyde Y P G ve türevleri arasında birlik çalışmaları hızlanmıştır. Şu anda bu gruplar bu ülkelerin himayesinde ikinci tur görüşmelere geçmişlerdir. Bu terörist gruplar kendi yayınlarında ve sosyal medya mesajlarında Suriye'de ve bölgede birçok dengeyi derinden sarsacaklarını güya iddia etmektedirler. Kahraman ordumuz, jandarmamız ve istihbaratımız Kuzey Irak'tan sonra inşallah buradaki terörist yapılanmalarına yönelik harekat başlatacaklardır. Tekraren hatırlatmak isterim ki hiçbir terör örgütü veya birden fazla istihbarat örgütünün dolayısıyla devletin desteği olmadan varlığını devam ettiremez. Bulunduğu bölgede konumlanamaz. İhtiyacı olan para trafiğini yönetemez. Siyasi destek oluşturamaz. Gıda, silah, tıbbi malzeme başta olmak üzere hayati ihtiyaçlarını temin edip bölgeye taşıyamaz. Bölgede ilk hedefleri Türkiye ve Türk milleti olan bir terör devleti kurdurmak olanlara ateşle oynadıklarını buradan bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti üç beş devlet değil, bütün dünya bir araya gelse biz Allah'ın izniyle Mehmetçiğimizin, ordumuzun gücü ve kudretiyle ne devletimizin varlığını tehlikeye atacak, ne ülkemizin bütünlüğünü sarsacak, ne milletimizin istiklal ve istikbalini karartacak, ne de bölgede terör yuvası haline gelecek bir hain oluşumun varlığına asla müsaade etmedik ve bundan sonra da etmeyeceğiz.
Değerli basın mensupları, bu operasyonlarla alakalı gözden kaçan önemli bir detayı öne çıkarıp takdir etmek istiyorum. Gerek Kuzey Irak'taki meşru saldırı ve savunma hamlelerimiz, gerekse Libya'daki meşru askeri hamlelerimiz göstermiştir ki Türk savunma sanayi çok önemli ve iyi bir noktaya gelmiştir. Emeği geçen herkesi takdir ve tebrik ediyorum ve başarılarının da devamını diliyorum. Burada Libya ile ilgili de birkaç kelime ifade etmek istiyorum. Libya hususu ve Doğu Akdeniz meselesi ilk gündeme geldiğinde hatırlayın, C H P başta olmak üzere onun peşine takılan bazı siyasi partilerimiz ve P K K'nın siyasi organizasyonu olan H D P buna şiddetle karşı çıktılar. Ve bizim ne işimiz var Libya'da dediler. Bizim ne işimiz var Doğu Akdeniz'de dediler. Ve hem Libya ile imzalanan askeri anlaşmaya hem de tezkereye evet demediler. Ama bugün geriye dönüp baktığımızda hem Libya ile imzalanan sınır anlaşmasının hem oraya asker göndermenin, silahlı güç desteği vermenin sadece Libya açısından değil, Türkiye açısından da ve bölge açısından da bölgedeki sadece bizim değil, bize Osmanlı'nın bakiyesi olan milletlerin de bazı devlet yöneticilerinin olmasa bile milletlerin de kardeşlerimizin de çıkarları açısından ne kadar önemli olduğunu gördük. Ve elhamdülillah Rabbim devletimizi de milletimizi de bizleri de mahcup etmedi. Ve şu anda Türkiye'nin destek verdiği Ulusal Mutabakat Hükümeti, uluslararası kuruluşlarca tanınmış olarak meşru hükümet Türkiye'nin de desteğiyle Libya'da kontrolü önemli bir düzeyde ele geçirmiş vaziyette. Ve bölücü, yıkıcı, emperyalist küresel güçlerin ve onların uşaklarının tetikçisi olan Hafter'e karşı da önemli başarılar ve kazanımlar elde etti. İnşallah bu sonuna kadar devam eder ve hem Libya huzura kavuşur hem de Türkiye ve bölgedeki masum kardeşlerimiz hem huzur bulurlar hem de gelecekleri adına güçlü ve olumlu adımlar atılmaya devam eder.
Kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarım, bu vesile bir kez daha vatan için, millet için, din ve devlet için hayatlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Yaralı gazilerimize Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Ve bir kez daha Rabbim kahraman ordumuzun, Mehmetçiklerimizin yar ve yardımcısı olsun. Onları mansur ve muzaffer eylesin inşallah diyorum. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, aslında bugün gündemimizde pek çok konu vardı. Ama bu harekatı ülkemiz açısından ve bölgemiz açısından, milletimiz açısından çok önemli ve kıymetli bulduğumuz için ana gündemimizi buna ayırdık ve bugün burada sizlerle paylaşacağımız başkaca gündem maddelerini gündemimize almadık. Ama iki husus var ki onlarla ilgili de sizinle bazı konuları paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi ülkemizin ve dünyamızın gündeminde olan Covid on dokuz. Koronavirüs salgını. Maalesef salgın tüm hızıyla olmasa da hızıyla devam etmektedir. Ve tedbirler elden bırakıldığında, tavsiyelere uyulmadığında, bir rehavet ve gevşeklik gösterildiğinde vaka sayısındaki artışı hep birlikte görmekteyiz. Sağlık Bakanımızın, Bilim Kurulu'nun, diğer yetkililerin uyarılarına harfiyen titizlikle uymaktan başka çaremiz yok. bir Haziran itibariyle başlayan normalleşme sürecinde maalesef bazı vatandaşlarımızın maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymadıklarını görüyoruz. Ve kurallara uyulmadığı zaman bu bize, yani milletimize vaka sayısındaki artış, yani enfekte olmuş insan sayısında artış, entübe hasta sayımızda artış, yoğun bakım hasta sayımızda artış ve maalesef ölüm oranlarında artış olarak dönmektedir. Onun için bütün vatandaşlarımızı buradan bir kere daha uyarıyoruz. Covid on dokuz geçmedi. Salgın bitmedi.
Tüm hızıyla devam ediyor. Biz ancak tedbir alırsak, tedbirlere uyarsak, tavsiyelere uyarsak, izolasyona dikkat edersek, sosyal mesafemizi korursak, maske takarsak ve hijyen kurallarına uyarsak, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için gerekli titizliği gösterirsek ancak o zaman biz koronavirüsü yok edebiliriz ve etkisini azaltabiliriz ve sıfıra getirebiliriz. Ama bunları yapmadan hastalığın kendisinden geçmesini, salgının kendi kendine bitmesini beklemek hayalden başka bir şey değildir. Devletimiz de, hükümetimiz de vaka sayısındaki artışları da dikkate alarak yeni tedbirleri gözden geçirmelidir ve yeniden bize göre gündemine almalıdır. Çünkü bir Haziran itibariyle normalleşme adımları atılınca maalesef önemli bir vatandaş grubumuzda sanki salgın bitmiş ve bana bir şey olmaz havası esmektedir. Ve bütün organizasyonlar da bu şekilde yapılmaktadır. Önemli kısımdaki insanımız hayatlarını da bu şekilde yaşamaya başlamışlardır. Buna dur denmelidir. Ne zamana kadar? Aşı geliştirilip hastalığa kesin tedavi olan ilaç bulunana kadar biz normalleşemeyiz, eski hayatımıza dönemeyiz. Sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarından asla vazgeçemeyiz ve geçmemeliyiz. Kıymetli basın mensupları, tabii şayet bu vaka sayılarındaki artış, bu haftayı iyi gözlemlemek, gözlemlemek lazım, devam ederse özellikle lise giriş sınavları ve daha da özellikle üniversiteye giriş sınavlarının ertelenmesi de tekrar bize göre gündeme alınabilir ve değerlendirilebilir. Çünkü insan hayatı her şeyin üzerindedir ve özellikle gençlerimiz bizim geleceğimizdir.
Son olarak sizinle paylaşmak istediğim husus kıdem tazminatı meselesi. Biliyorsunuz işçilerimizin, asgari ücretlilerimizin, çalışan kesimlerimizin pek çok meseleleri ya da talepleri var. Bunların bir kısmı çözülüyor, bir kısmı çözülemiyor. Artan işsizlik rakamları var. Dolayısıyla da vatandaşımızın belli bir kesimi işsizlerin haline bakıp iş bulduğuna şükrederek yaşamını devam ettiriyor. Asgari ücretle de olsa çalışmayı kabul ediyor. Ve hep şunu hedefliyorlar. Belli bir yıl, belli bir gün sayısı çalışacak ve ondan sonra da emekli olacak. Rahata erecek. Emekli olurken de bir emekli ikramiyesi alacak ya da tazminat alacak. Bununla da bazı vatandaşlarımız o güne kadar alamadığı evini alıp başını yuvasına sokacak. Bazı vatandaşlarımız o parayla çocuklarını evlendirecek ya da çocuklarına daha iyi bir eğitim imkanı sunacak. Yani emeklilik parası, tazminat her zaman bizim toplumumuzda aile hayatı için en önemli gelir kaynaklarından birisi olmuştur. Özellikle ev alma, çocuk okutma, çocuk evlendirme ya da vasıta alma konusunda. E şimdi ara ara bu kıdem tazminatı konusu gündeme geliyor. İşçi kesiminin bir talebi yok. İşveren kesiminin bir talebi yok. Peki o zaman bu konu niye gündeme geliyor diye baktığımızda buna karşı verilen çok net bir makul ya da işçileri ya da işçi kesimlerini ya da kamuoyunu tatmin eden cevap da yok. Bir açıklık da yok. Bir kere öncelikle bu hususun açıklanması gerekiyor. Böyle bir düzenlemeye neden ihtiyaç var? Neden ihtiyaç var? Şahsen bizi ikna eden bir cevap bugüne kadar verilebilmiş değil. İşçi kesimleriyle görüşüyoruz. Tamamıyla. Ayırt etmeden tüm sendikalarımızla. İşveren kesimiyle görüşüyoruz. Onların da onların da tatmin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla biz özet olarak diyoruz ki Büyük Birlik Partisi olarak böyle bir düzenlemeye hele ki bugün de ihtiyaç yok. Koronavirüsle mücadeleyi öncelediğimiz, terörle mücadeleyi öncelediğimiz bir süreçte bu nereden çıktı diyoruz. Adeta Milletin önüne zorla getirilmiş gibi görüyoruz. Dam başında saksan, vur beline kazmayı misali bir durumla karşı karşıyayız. E şimdi bizim burada söyleyeceğimiz iki cümle vardır. Büyük Birlik Partisi olarak. Bir, bu hususla ilgili illa bir düzenleme yapılacaksa mutlaka ama mutlaka işçi ve işveren, işveren kesimleri ile mutabakat sağlanmalıdır. İşçi ve işveren kesimleriyle mutabakat sağlanmadan asla ve kat'a böyle bir düzenleme dayatılmamalıdır. Bu iş barışını bozar. İki, yine illaki bir düzenleme yapılacaksa kıdem tazminatı ile ilgili çalışan kesimlerimiz, işçilerimiz, vatandaşlarımız, aileleri asla bir hak kaybıyla karşı karşıya gelmemelidir. Yani bugüne kadarki kazandıklarından asla geriye bir gidiş, hak kaybı olmamalıdır. Buna azami dikkat gösterilmelidir. Zaten bu iki hususa dikkat edilmeden, bunlar öncelenmeden getirilecek bir değişiklik ne işçilerimiz tarafından, ne milletimiz tarafından, ne de bizim tarafımızdan kabul edilmeyecektir. Son cümle, işçilerimizin feryadıyla seslenmek istiyorum. Kıdem tazminatıma dokunma. Evet kıymetli vatandaşlarım, bu duygu ve düşüncelerle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Siz değerli basın mensuplarımıza da katılımınız için şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.